Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle bir tane Charles'ı nasıl düzeltebiliriz? <clears throat> Böyle bir video çekeceğim. Bu arada sesim kötü geliyorsa çok normal ve eğer tuş sesleri ve tıklama sesi geliyorsa çok özür dilerim. Lütfen kusura bakmayın çünkü mikrofon kullanmıyorum. Aslında neden bilmiyorum ama daha önce kullanmıyorum işte. O yüzden hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar bin abone olduk. bin abone için gerçekten çok teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. Destekleriniz için, her şey için çok teşekkürler. Şu an görmeseniz bile kalp yapıyorum. İlk başta nasıl düzelteceğimizi göstereyim. Buradan help diyoruz. Yani sizde yardım olarak da gözükebilir. Sonra burada S S L proxy diyor. Buna basıp install Charles root certificate, yani indiriyoruz bunu. Basalım. Ve buradaki sertifika yükleye basalım. Bir dakika, şunu biraz aşağı alayım. Şunu biraz aşağı alayım. Neyse. Geçerli kullanıcı, ileri ve buna basıyoruz. Tüm sertifikaları aşağıdaki depolama alanına yerleştir. Göz at diyoruz ve buna basıyoruz. Güvenilen kök sertifika yetkilileri. Tamam. İleri ve son. Böyle bir şey demesi gerekiyor. İçeri aktarma başarılı. Sonra tamam'a basacaksınız. Ben bunu aşağı alayım. Ee, sonra tamam diyeceksiniz. Ama hala bitmedi. Şimdi bunu recording'i açıp M S P'de mesela V I P ola basın. Ve daha sonra Charles'ı açın. Ve burada m s p papis nokta com diyecek. Buna iki tıklayacaksınız. Ve yine buna iki tıklayıp yani burada enable demesi gerekiyor. Ben bir yapayım. Burada enable S S L proxy diyeceksiniz. Ee, ve basacaksınız. Ve şu an oldu yani. Ee, şimdi recording'i açıp yapacağız. Her iyiliğe bunu yapmanız gerekiyor. Ve e, işe yarayacak umarım <laughs> yani. <clears throat> Şimdi bunu açalım ve tekrar bir pola basalım. Ve gördüğünüz gibi buna basıyoruz. Execute'e basıyoruz. Edit response, A M F. Ve burada demesi gereken şey bu. Membership timeout date. Bunu silip iki bin on dokuz yapıyoruz. Ve execute diyoruz. Gördüğünüz gibi V I P'im. Ve istersem bunu mavi yapabilirim. Alışverişe gidip giyime gideceğim. Ve ben bir tane V I P'li bir şey hazırlamıştım. Bir e, üst. Bunu hepsine ekle diyeceğim. Ve umarım işe yararsa olacak. Çünkü V I P'im gitmiş olabilir. <laughs> Tamam. Bakalım oldu mu? Istek listesi yok. Tekrar denemem <laughs> lazım. Giyim. Dört tane şey var. Güzel. Hepsini ekle. Hadi lütfen al al al. Olana kadar böyle yapacağım. Sonra bir süre sonra V I P gidecek.
Yok, bence benim kasıyor çünkü. Evet. Arkadaşlar ben de hemen sayfayı yenileyip geliyorum. Arkadaşlar maalesef benim internetim sanırım çok kasıyor ve açılmadı. E, M S P de açılmadı. O yüzden ben size bitince istek listeme koyduğumun fotoğrafını, yani istek listeme koyduğumun fotoğrafını koyacağım. Ve böylece ne olacak? Tabii ki de tamam. Tabii ki de yani artık V I P eşyaları alabileceksiniz. Ama başka biri onu alamıyor size. Ben isterseniz onun da videosunu gösterebilirim. Ama bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.